Sevgili afet görevlileri, psikososyal ekipler, arama kurtarmacılar, ilk müdahaleciler, acil tıpçılar ve işi gereği afet bölgesinde görev yapmış olan tüm çalışanlar olarak 6 Şubat depremlerinden bu yana zorlu şartlar altında çalışıyor olmanın sizler için de pek kolay olmadığının farkındayız. Belki de o günlerde kendinizi çaresiz, yalnız ve yetersiz hissetmiş olabilirsiniz. Normalden daha tahammülsüz ve öfkeli hissedebilirsiniz. Kimseyle paylaşamadığınız acıları zihninizde tekrar yaşayabilirsiniz. Kendinizi yalnız ve çevrenizden kopuk hissedebilirsiniz. Bu zorlu süreçlerde destek almak önemlidir. Biz Yan Yanayız platformu uzmanları olarak sizlere ihtiyaçlarınızı, endişelerinizi paylaşabileceğiniz, zorluk ve streslerle başa çıkmanıza destek olabilecek güvenli bir alan oluşturuyoruz. Tüm bu zorlukların üstesinden gelirken dönüşüm için birlikte yol almak ve psikolojik iyi oluş halinizi arttırmak için ücretsiz çevrim içi psikososyal destek görüşmeler gerçekleştiriyoruz. Sizler de ayrıntılı bilgi edinmek için yanyanayız.com.tr adresimizi ziyaret edebilirsiniz. Unutmayın ki bu zorluklarda hepimiz yan yanayız.